Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Telefon davranışları sizin bir göstergenizdir. Telefon davranışları derken yazdığınız mesajlar, karşı tarafa ilettiğiniz sizin aslında beden dilinizdir. Ben şimdi görünmeden <laughs> o benim duygularımı, düşüncelerimi, neler istediğimi anlayabiliyor mu? Sizin muhtaçlık pozisyonunuz, yapışkan tavrınız bir mesajla ve arka arkaya eklediğiniz mesajlarla yeterince belli olur. Kendine güvensiz insan nasıl davranır mesajlarda? Örnekler vereyim. Ben yeterliyim diyen bir kadın erkeği sık sık aramaz. Yetersiz olan bir kadın erkeğin sürekli nerede olduğunu sorar. Yeterli olduğunu düşünen bir kadın da müsait olduğu zaman cevaplar, müsait olduğu zaman da geri döner. Yetersiz kadın da acemi bir uçuş görevlisi gibi sürekli çağrı atacak mı diye bekler. Mesaj atacak mı diye bekler. Yeni tanıştığınız bir erkek size vaatlerde bulunuyorsa kendine yeterli olan bir kadın bunu fazla kale almaz veya o insanla görüşmeyi keser. Ama öz değeri olmayan kadın erkeği sürekli arar, mesajlar bırakır, tanımadan sevgili olabilir. Çok iyi davranıyor çünkü. Erkeği tanımaya fazla zaman ayırmaz. Amacını sadece ilişkiye girmek. Yani bir sevgilim olsun da nasıl olursa olsun. Bazen bu yolla, bu metotla giden kızlar var. Çok iyi olacağım diye adamın suyuna gidiyor. Adam diyor ki sen artık benim sevgilimsin değil mi? Evet ya, ben senin sevgilinim. Daha tanımıyorsun adamı. Sırf ilişkiye girmek için adamı tanımadan sevgili olur. Bu kadınlar genelde erkek aradığı zaman neden daha önce aramadın, seni çok bekledim diye sitemkar davranır. Çok sinirlenir. Erkek çağırdığında giden kadındır. Hemen arabasını atlar, erkeğin yanına gider. Öbür kadında bu yoktur. Erkek onu seni gelip alayım mı, müsait misin diye sorarak gelir alır. Yetersiz kadın, kendine yeterli olmayan kadın, ilişkimiz nereye gidiyor? Evlenecek miyiz? Çocuk sahibi olacak mıyız? Bebeğimiz olacak mı? Gibi sorular sorar. Ama kendine yeterli olan kadın, kendine güvenen bir kadın bu soruları asla sormaz. Çünkü ilişkiyi akışına bırakan kadındır. Yetersiz kadın eski kız arkadaşlarını sürekli sorar, kıyas yapar. Kendine yeterli kadın da asla bu soruları sormadığı gibi eğer o erkek eski kız arkadaş hakkında bir konuşma yapacak olursa saatine bakar. Sevgili arkadaşlar, ilişkinin temelleri ilk günlerde atılır ve erkekler bilinçli olarak parametrelerin neler olduğunu ve ne kadarla kurtulabileceğinin hesabını yapmaya başlar. Ve telefon davranışları demiştik ki bir göstergedir. Kendine yeterli olan bir kadınla yetersiz bir kadının telefon davranışlarından örnekler verdik arkadaşlar. Diyelim ki randevularına gelmedi, gecikti veya telefon açmadı veya bir mazeret ileri sürdüğünde şekliniz değişiyor mu? Tavırlarınız değişiyor mu? Ve eğer bunu yapıyorsa erkek ve siz hala onu beklemeye başlıyorsanız O insana dakiklik üzerine dersler vermiyorsunuz demektir. O yüzde yüz alana sahip olduğunu gösteriyorsunuz. Ve bu yeni tanıştığınız birine verilecek iyi bir mesaj değildir arkadaşlar. Birçok erkek biliriz ki kız arkadaşının nasıl tepki verebileceğini ölçmek için kasten aramaz. Çünkü kadın alt üst olduğunda onu okumak daha kolaydır. Yani soruyorsunuz ya, ya neden ilgilenmiyor artık, önceden böyleydi veya mesajlarımı gördü cevap vermiyor dediğiniz nokta burası arkadaşlar. Sizi test etmek için biraz kendini geriye çekerek nasıl tepki vereceğinizi ölçmeye başlar. Gerçekten bu ilişkiye ihtiyacınız mı var? Ve gerçekten bu ilişkiyi ne kadar istiyorsunuz? Bunu ölçmek için sizi kasti olarak arama. Testi neden yapar? Ne kadarla kurtulabileceğini hesaplar demiştik. Bu erkeğin insani doğasında olan bir şey. Evcil hayvanlarda, çocuklarda, birçok doğadaki canlılarda görebilirsin. Kendilerini geriye çekmek erkek için güvence altına girmektir. Kendini güvence altına almaktır. Çünkü hiçbir erkek tatlım ilişkimiz nereye gidiyor? Nerede duruyorum acaba? Bir güvenceye ihtiyacım var demez. Onun yerine kendini geriye çekerek kadının tepkisini ölçmek ister. Diyelim ki siz duygusal tepki verdiniz. Erkek der ki bu beni kontrol ediyor. Ve siz sık sık duygusal tepki verdiğinizde erkek sizin zihinsel olarak daha az meydan okuduğunuzu düşünmeye başlayacak. Eğer sizin farklı farklı tepkilerinizi görürse erkek bu konuda biraz kafası karışacaktır. Böyle bir durumda diyecek ki zorlayıcı, biraz da meydan okuyucu bir kadın bu düşüncesine sahip olacak. Bu da ona kesinlikle nefes alma özgürlüğünü verecektir. Alışmış olduğunuz bir durumdan daha fazla sizi aramadığı bir döneme girdiniz. Burada bile kesinlikle hiçbir tavrınız olmadığını ona gösterin. O ortada yokken sizin onu özleyip özlemediğiniz konusunda biraz güvensizliğe itmiş olacaksınız. Böyle durumda neden beni aramadın? Epeydir senden haber alamadım, neredeydin gibi sözler asla söylemeyin arkadaşlar. Böyle bir şey yaşadığınızda eğer onu fark etmemiş gibi davranırsanız erkek sizin yolunuza girecektir. Biraz çünkü nefes aldığını, özgürlüğünü hissetti ve sizin bu kaybolma esnasında ona tavrınız yine normal. Bu tabii ki kafa karıştırıcı olacaktır. Sizin onu özleyip özlemediğinizi merak etmiş ama aynı zamanda da kendini güvence altına almış olacak. Neden? Çünkü siz bu soruları sormadığınız zaman yüzde yüz sizi elinde tuttuğunu hissetmeyecektir. Ona bağımlıymış gibi yola çıkarsanız onun size olan ilgisini söndürecektir arkadaşlar. Sizin ona bağlılığınızın olması için gereken çabaya ve mücadeleye girecektir. Bu oyun değil aslında. Bu onun doğasıyla ilgili olan bir olay.
Çocukluktan beri erkeklerin birkaç oyuncağı oynayıp sonra fırlatıp attığını bilirsin. Sahip olamadığı şeyi ister. Ve bir erkek bir kadınla tanıştığında kadının ilgisiz halini gördüğü zaman onun ilgisini çekmek için uğraşır. Sevgili arkadaşlar, yeni tanıştınız bu insanla. Bu insana takındığınız tavırlar çok önemli. Sizin karakterinizi ortaya çıkaran özellikler çünkü. Bütün duygularınızla hareket edip düşüncelerinizi veya işte ilişkideki isteklerinizi ortaya döktüğünüz zaman karşıdaki insanın tahmin edebilirlik özelliğini ortadan kaldırıyorsunuz. Merak duygusunu tamamen ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Yeni tanıştığınız bir insanla doğal olarak nasıl davranıyorsanız bu şekilde davranmanız gerekiyor. Bir anda o insan için verici olmayın, mesajlara boğmayın. Nasıl bir ilişki istediğinizi oturup çatır çatır anlatmayın o insana. Yani ilişkiyi biraz akışına bırakın. Yeterli olmak ve yetersiz olmak arasında bocalamayın. Kendinize yeterli olun, yetersiz kadın pozisyonuna düşmeyin sevgili arkadaşlar. Kendine yeterli olan bir kadın erkek hayatına girse de bağımsızlığını devam ettirir. İster bir şirketin C E O'su olsun, ister bir yerde garson olarak çalışsın, onurludur, dürüstçe hayatını kazanır, el açıp beklemez. Erkeğin peşinden koşmayan kadındır. Kendine özgü davranışları vardır. Kendini meşgul edecek uğraşları çok olan kadındır. Erkeğin etrafında hayatın dönmediğini bilir. Erkeği merkeze almaz. Erkeğin peşinde koşmaz, onu kontrol etmez. Gizemli bir kadındır. Elindeki kartları hemen açmaz. Karşısındaki insanı önce tanır. Dürüst olmakla her şeyi karşıdaki kişiye devirip dökmek arasındaki farkı bilen kadındır. Dürüsttür ama her şeyi ifşa etmez. Elindeki kartları sözel olarak masaya koymaz. Çünkü bilir ki aşinalık küçümsemeyi, sıkıcılığı doğurur.
Kestirilebilirlik.
Erkeği ister bir durumda bırakır. Her gece mesela onunla buluşmaz. Sürekli mesaj bırakmaz, mesaj atmaz. Erkeğin sekreteriyle hemen bir haftada senli benli konuşmaz. Uzun mesajlar atmaz. Ve erkek özlem hissini sevgiyle birleştirir. Erkek onu özler. Terlediğini erkeğe göstermez. Heyecanlı davranmaz. Böyle ceylan gibi sıçramaz erkeği gördüğü zaman. İletişimde olabilecek karmaşaları engelleyen kadın üzüntüsünü belli etmez. Kendini zayıf, muhtaç göstermeyen kadındır. Kafası netleştiğinde sözlerini toparlar ve en temel noktayı işaret eder. Kendi zamanının kontrolünü elinde tutar.
Erkek hızlı hareket etmek istediğinde yavaşlatır. Özellikle erkek acele ettiğinde o yavaş davranır. Erkeğin onu kontrol etmesini önleyerek onun ritmine göre değil, kendi ritmine göre hareket eder. Mizah duygusu erkeğe kadının bu ilişkiden kendisini ayrı tuttuğunu gösterir. Her halükarda saygısızca bir davranışı kahkaha atılacak bir durum olarak görmez bu kadın. Erkek ona iltifat ettiğinde teşekkür eder. Duymamış gibi yaparak erkeğin konunun dışına çıkmasını engeller. Başka kadınlarla kendini kıyaslamaz. Erkeğe eski kız arkadaşını, eski eşini sormaz. Başka kadınlarla kendini kıyaslamayan kadındır. Erkek dışında başka tutkusu da vardır. Erkek şu duyguyu hisseder. Bu kadının hayatında tek tutku ben değilim. Erkeğe sadece hayatındaki tek ve her şeymiş gibi hissettirmediği için erkeğin kadını daha çok arzulamasına neden olur. Diyelim ki erkeğe telefon açtı. Telefonu açmadı erkek, geri dönüş yapmadı. Bu durumlara içerlemez bu kadın. Aksine kendi meşguliyeti her neyse onu sürdürür. Neredeydin? Niye telefon açmadın? Neden bana dönmedin gibi sorular kendine güvensiz bir kadının soruları olduğunu gayet iyi bilen kadındır. Bu kadın kolay kolay el avuca sığan bir kadın değildir. Erkek onun üzerinde tahakküm kuramaz. Bazen diyorlar ya, önceleri böyle değildi. Sonra romantizm bitti, aramalar bitti, ilgisi bitti. Bunun en temel nedenlerinden biri erkeğin artık sizin üzerinizde tahakküm kurmasından kaynaklanıyor. Çünkü bu kozları siz ona veriyorsunuz. Bedenine sanki hassas, ince bir makineymiş gibi bakım gerektiren bir makineymiş gibi davranıp görünüşünü ve sağlığını korur bu kadın. Kişinin kendisine olan saygısının fiziksel görünümüne yansıdığını bilir bu kadın. Kırmızı ruj sürmek kendini iyi hissettiriyorsa muhakkak o ruju sürer. Erkek kırmızı ruj sevmiyor, ha, tamam sürmeyin demez. Kaba konuşmaz. Kibardır ve nettir. Sert bir ses tonu kullanmayan kadındır. Bir erkekle doğrudan iletişim kurar. Erkeklerin birbirleriyle kurduğu iletişim tarzıyla yaklaşır, doğrudan iletişim kurar. Çünkü duygusal ve hassas kadınlar erkeklerin kafalarını karıştırır. Bu kadın doğrudan ve net bir şekilde konuştuğu için erkek bununla daha problemsiz konuşacağını bilir. Birdenbire ortadan kaybolma sebepleri erkeklerin işte bu yüzden. Kadının hassasiyetini gördü ya, duygusal dokunaklı tavrı erkekleri çok etkilediği için bir an önce toz olayım derler. <laughs> Çünkü kadınla konuşacağı duygusal sözcükler erkeği yaralar. Bu yüzden eğer ayrılmak gibi bir niyet varsa, toz olmak gibi direkt iletişim kurmaktansa kaçmayı tercih eder erkekler. Bu tarz kadınlarla iyi iletişim kurdukları için erkeğin böyle bir korkusu olmaz. Bu kadının en önemli özelliklerinden biri sınırlarını koruması ve kendine inanılmaz derecede saygı duyar bu kadın. Kararlarına özdeğerinin hükmettiği inancını korur bu kadın. O korkmadığı için de erkek onu kaybetmekten korkar. İronik bir şekilde de O erkeğe ihtiyaç duymadığı zaman erkek ona ihtiyaç duymaya başlar. O erkeğe bağımlı olmadığı için erkek ona bağımlı olmaya başlar. Bu tıpkı ters bir mıknatıs gibidir. İlişkiden çıkacak sonuca en az bağımlı kişi otomatik olarak diğer kişiyi içeriye doğru çeker. Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.